Hazır mıyız? Hazırız.
Varlık sahnesine gelen her şey bir gün ölecek.
Ya duydun mu? Ölümle ilgili bir güzel söz söyler misin bana?
Biz de gezerdik sizler gibi, siz de geleceksiniz bizler gibi.
Açmayın tasavvufi felsefi damarımı.
Oy, oy.
Açmayın.
Ne çıkacak çok merak ediyorum ya Allah aşkına.
Felsefe yapıyorum burada ya. Felsefe yapıyorum ya. Az felsefik düşünelim.
Ya maktul dedim vefat eden insana yanlışlıkla ya.
Ölmeye ne zamandan itibaren başlıyoruz diye bir soru geldiğinde vereceğim cevaptan bahsetmek istiyorum.
İşte bu.
Her şey ölebilir.
Evet.
Duygular ölür. Hayvanlar ölür. Hayvan da fani bir varlık en nihayetinde. O da ölür. Oğlum bir sürü şey vardı.
Nasıl bağlayacaksın?
Bilgiler ölür. Sevgi ölür. Aşk ölür. Her şey ölebilir.
Ölüme kadar ne yapıp ettik? Yani mezara yanımızda ne götürebildik?
Şey soracağım. Korkuyor musun ölümden?
Biz dünyaya ölmeye değil yaşamaya geldik.
Kimse gülmüyor oğlum. Bak burada 20 tane adam var, sadece sen gülüyorsun.
Her ölüm yeni bir başlangıçtır. Sen ölümü biliyor musun? Tattın mı?
Bilmiyorum.
Tatmadın.
Evet sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, iyi ki geldiniz. Bu haftaki konumuz ölüm. Bu hafta arkadaşlarımla beraber ölüm konusunu konuşmaya çalışacağız.
Ölüm konusu, şimdi ölüm bir kere ismi, kelime itibariyle korkutucu bir söz. Ölüm dediğin zaman insan bir irkiliyor. Yani etrafta sürekli birilerinin vefat ettiğini görüyoruz, duyuyoruz. İşte benim telefonuma sürekli çalıştığım kurumda vefat eden kişilerle ilgili mesajlar geliyor. Bir süre sonra açık söyleyeyim, açıp bakmıyorum. Okumuyorum ya. Çünkü o alıştığım bir durum oluyor. Ama iş senin yakınından birinin vefat etmesine geldiği zaman o işte senin için çok korkutucu bir hal alıyor. Korkmamamız gerek. Onun için belki çok güzel, bambaşka bir ebedi dünyanın kapısı açıldı, oradan geçti. Çünkü zaten biz dünyaya yaşamak için biz ana rahmine düştüğümüz andan itibaren aslında ölüm diye bir şey yok baktığın zaman. Ölüm senin öteki dünyaya, inandığın ahirete gidişinin kapısı. Öldüğün anda o açıldı, başka bir hayata yelken açman. Şimdi burada bizi korkutan şey o bilinmezlik. Öldükten sonra cennet mi yoksa cehennem mi? Neler yaptı?
Bunca yıldır işte insan hep düşünüyor. Bunca yıldır ölenler ne yapıyor? Onlar şu an nerede? Hani hep bir şey hani
Orada da şöyle bak, bunca yıldır dedin ya, bize göre yıllar ama onlara göre biz zamanı konuştuk ya, onlara göre belki bir saniye iki saniye oldu. Belki o bir saniye bile olmadı.
işte ben bize göreden bahsediyorum ya.
Saliseler oldu. Bize göre belki işte bizleri korkutan belki de bu diye düşünüyorum. İnsanı korkutan ve zaten bir araştırma var. Bilimsel bir dergide yayınlanmış. Ölümden korkar mısınız diye soruyorlar. Yani insanlar diyor ki ölümden değil, önce sevdiklerimizi kaybetmekten korkarız. Sonra da ölüm sonrasında ne olacağını bilmediğimiz için korkarız. Çünkü insan zaten bilmediğinden korkar.
Tabii canım. Gördüğü bir şeyden kolay kolay korkmaz ama hani sonunun neler getireceğini bildiği şeylerden korkmaz ama ne bileyim ölümden korkar. Hani bir Müslüman ölümden nasıl Korkmamalı. Korkunun da ecele faydası yok.
Hesabı verilebilir bir hayat yaşamış bir kimse ölümden korkmaz. Mevlana ne diyor? Şebi Arus benim düğün günümdür diyor, değil mi? Peygamber Efendimiz de diyor ki lezzetleri yok eden ölümü sıkça hatırlayınız diyor. Yani dünya lezzetine dalan insanlar ölümü hatırladıklarında sürekli bir down olurlar. Niye? Ya öleceğiz, hesabını verebilecek miyiz bu hayatımızın diye. Bundan korkmaz. Mümin bir insan evet ölümden korkmaz. Ölüm onun için bir Erhan'ın dediği gibi bir kapıdır. O kapıdan geçer. Daha sonrasında aslı işte bu ahiret hayatına bir yelken açma durumu söz konusu. Ama mümin olmayan münafıkların, işte gayrimüslimlerin falan bekleyen akıbet tamamen işte bilinmezlikler. Efendime söyleyeyim, varsa bir ahiret inancı bilinmezlik, yoksa hayatının, yani dünyadaki hayatının son bulması onun için hep korku veren bir şey haline gelir.
Aslında bu dünyada da biz bilinmezlikler içerisinde yaşıyoruz. Doğduğumuz andan itibaren bir sonraki adımımızda, bir sonraki konuşmamızda, bir sonraki hareketimizde karşımıza neyin çıkacağını bilmiyoruz. Baktığın zaman bu da böyle. Ne kadar düşünsek de şöyle olacak, böyle olacak, kafamızda planlar kursak da hiç planladığımız gibi olmuyor hiçbir şey. Kesin olan tek bir şey var. İnsan doğduğu andan, ana rahminden çıktığı andan itibaren bildiği ve kesin olan tek bir şey var abi bu hayatta. O da ölüm.
Herkesin ortak kaderi. Yani dünya üzerinde sürekli kaderimizde farklı farklı kaderleri paylaşsak da, farklı yerlerde farklı şeylere maruz kalsak da sen de, Erhan da, ben de, yapımcı da, yönetmen de, tüm abiler hepimiz öleceğiz. Hepimizin ortak kaderi ölüm. Hepimiz toprağa karışacağız.
Ölüm bize ne uzak, bize ne yakın ölüm. Ölümsüzlüğü tattık, bize ne yapsın ölüm diyor şair.
O da ölmeden önce ölenler.
Tasavvufi olarak ölmeden önce ölenlerden de Gazali şöyle bahsediyor güzel kardeşim. Üçe ayrılır diyor. Bir, ölümü ve ahireti unutan günahkarlar. Tamam mı? Bak, dünya işlerine dalıp ölümü ve ahireti unutan günahkarlar olur diyor. Çünkü niye? Ölümü hatırlamak onların dünyadan zevk ve haz almasını engeller diyor. İki, tövbekarlar diyor. Ölümü hiçbir şekilde unutmazlar. Sürekli ölümü hatırlayarak tövbe ederler. Üç de arifler diyor. Arifler de Mevlana işte. Onlar da diyor ki düğün gününü ister, öleyim de Rabbime kavuşayım, buluşma günüm, kavuşma günüm gerçek olsun der.
Necip Fazıl'ın bir dizesi var ölümle alakalı. Ölüm güzel şey budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber diye. Yani burada bir ölüm güzellemesi de var. Efendimiz öldüyse demek ki ölüm alemlere rahmet olarak yollanmış Peygamber Efendimiz'e dahi geldiyse yani hepimize hak bu. Anladın mı? Yani hepimiz için bir son mu artık bir geçiş noktası mı,
Yeni bir başlangıç aslında.
bir sekans işte, bir perde kapanması, perde açılması mevzusuna geliyor. Başka kimin vardı ya? Böyle ölümle ilgili güzel bir böyle bir dize vardı benim.
Ya benim aklıma şeyler geliyor ölüm deyince.
Daha yeni doğmuşsun, daha dünyaya dair hiçbir şey bilmiyorsun, tek nefes alıp veriyorsun. Daha yeni ana rahminden çıkmışsın, bir saat sonra ölüyorsun. Veya daha çok ufaksın, 4 yaşındasın, 5 yaşındasın, bir oyun çağındasın ve yine ölüyorsun. Veya artık okula başlamışsın, 11-12 yaşındasın, işte ne bileyim yavaş yavaş o gençlik çağına doğru gidiyorsun ama yine ölüyorsun. Gençlik çağında en güzel çağında ölüyorsun. 40 yaşında en güzel yaş dedikleri Peygamber Efendimizin peygamberlik verildiği o yaşta ölüyorsun. Veya elin öpülesi yaşa geliyorsun, o yaşta ölüyorsun. Zamanı, mekanı, hiçbir şey belli değil bunun yani. Ve ne zaman geleceği de belli değil. Biz inananlar olarak bence tek yapmamız gereken şey şu değil mi yani? Ona hani hep kendini hazır tutabilmek, ona hep kendini hazırlayabilmek. Hani ölüm hep iç karartıcı gibi gözükebilir ama gündelik yaşantının arasında ölümle ilgili, ölüme dair hazır olacağına dair bir şeyler yaptığın takdirde bence o ölüm o kadar da biz Müslümanlara ürkütücü gelmiyor. Yani ben hep böyle düşünüyorum. Yani cennete gidecek miyim, gidemeyecek miyim? Hani hep bir korku var ama hep de bir umut var aslında işin özünde.
Nur suresi 31. ayette ey müminler hepiniz Allah'a tövbe edin, umulur ki kurtuluşa erersiniz diyor. Yani tövbe kapısı ölene kadar açık kardeşim. Yani iman, bir tane kadın gördüm 97 yaşında İslam'a girdi. 97 yaşında. Rus muymuş, Alman mıymış, neymiş? İşte 97'ye tövbe ediyor ve iman ediyor. Orada kadın amel defterini sıfırladı acı. Tövbe kapısı açık. Yani ölene kadar, bunun yaşı önemli değil. Ölüm anına kadar kendimizi İslam esaslarına göre yaşayıp hazırlamamız gerekiyor bu nispet.
Ölüm kendini yenileyen bir şeydir aslında. İnsanlar doğar, yeni bir başlangıç. İnsanlar ölür, yeni bir başlangıç. Ölüm her anında, her maddede kendini yenileyen bir şeydir kardeşim. Vücudundaki virüsler ölür, yenisi türer. Bardak kırılır, tekrar geri dönüşüme yollarsın, yenisi yapılır. Hayvan ölür, işte başka bir yavruları vardır, onlar yaşam döngüsünü sürdürür. Gece olur, gündüz ölür, gece olur. Ondan sonra tekrar sabah aydınlanır, gün ışır, gün kendini yeniler. Ya da ilkbahar, yaz, sonbahar, kış dediğimiz olay vardır. İşte bitkiler ölür, sonra tekrar ilkbaharda kendini yeniler. Hayat ve ölüm her ikisi böyle birbirine yapışık, birbirinden ayrılamayan iki hadisedir. Ve biz bunu insanlık var olduğu müddetçe kıyamete kadar yaşayacağımız bir durum ölüm. Ölümü bizim her anımızda hatırlamamız gerekiyor. Fakat hatırlarken de bu çok korkulacak, ümitsizliğe kapılacak bir durum olarak değil. Tam tersi, bizim hayatımızın bir parçası. En sevdiğimiz insanlar da Hakk'ın rahmetine kavuşabilir. Bunun farkında olarak, yani bir Müslüman gibi ölümü bilmemiz, öyle hatırlamamız ve öyle yaşamamız gerekiyor. Ölümü hatırlamak bize ne katar peki? Ölümü hatırlamak bu dünyada sürekli olmadığımızı hatırlatır. Sürekli yaşamayacağını bilen insan ne yapar? Davranışlarına çeki düzen verir. Allah'ın koyduğu kurallara riayet eder. Ama bazıları da var, ölüm var diyor.
Yap her şeyi.
Bir daha mı geleceğiz dünyaya?
Tam. Bir daha mı geleceğiz dünyaya olayı?
Ölümü unutturma çabası var. Çünkü insanları ne kadar çok tükettirebiliriz'e yönelttikleri için hep böyle bir ölme şeyinden uzaklaşma. Aman işte senin dediğin gibi lan bir daha mı geleceğiz falan filan halleri. İşte ne kadar daha fazla tüketebilirsem o kadar kâr. Lan hiç ölmeyecek misin? Ölmeyecekmiş gibi yemek, ölmeyecekmiş gibi giyinmek. Tüketimin sınırsız hale geldiği bir modern dünyada yaşıyoruz. Hatta bir adam var. Ölümsüzlük için şu anda organları gençleştirmek üzere olan çalışmalara para transferi yapmaya başladılar. Bir tane daha Elon Musk değil, başka bir adam. Rockefeller'la. Aynen. Rockefeller, adam bütün organlarını değiştirdi.
O da öldü.
Öldü ama yani kader kardeşim o kaçınılmaz. Hadi organlarını değiş, kazanın önüne nasıl geçeceksin? Adamların derdi ölümsüzlüğe erişmek oldu artık. Ölümden bir kaçma çabası var. Her şey her vakitte vardı. Günümüzde artık bir şey haline geldi. Bir akım gibi oldu, bir görüş olan ölümsüzlük sürekli ölmeyecekmiş gibi yaşam, ölümden uzak kalmaya çalışmak. Ama mümin her zaman ölümü diyor ya Efendimiz de lezzetleri yok eden ölümü sıkça hatırlayın diye. Kardeşim ölümlü dünya, yarın ölmeyecek miyiz? Bir gün öleceğiz. O yüzden gönül kırmayalım değil mi Erhan? Varsa hakkın mesela helal et bakayım. Helal yani hak, sen de helal et hakkını.
Oğlum helal tabii lan, size hakkım helal olmayacak ne olacak?
Yani şuradan bir adım sonramız dedi ya. O yüzden helalliğimizi alalım bir. Kimseye hakkımız geçmesin. Kul hakkıyla gidersek yandık. Yani onun geri dönüşü yok. Kul hakkı eşittir. Bir de hani orada öyle bir terazi var ki birader, ana baba çoluğunu çocuğunu tanımayacak, çocuk anne babasını tanımayacak. Kimse kimseye kara kaşına kara lan hatırın var falan ayıp ediyorsun falan demez yani. Ben istiyorum hakkımı der onlar. Çünkü terazi. Amel defterinin nereden verileceği belli değil adamın yani. Orada da yine Allah'a kalıyor işimiz.
Mesela şeyler de var. O dedin ya az önce. İleride çok büyük bir teknolojinin geleceği ve bu teknolojiyle beraber insanların yeniden dirilteceğine inanan insanlar ve buna milyonlar harcayanlar var.
İmkanı olup, parası pulu olup ağır ne bileyim bir kanser hastalığına yakalananlar falan senin dediğin gibi kendini dondurtup gelecekte olabilecek herhangi bir teknolojide iyileşebilme ihtimallerine karşı bir şirketle anlaşıyorlar. Adamları şokluyorlar, donduruyorlar yani. Yani balıklar buzdolabından çıkınca tekrar canlanma şeyleri var ya, onun gibi bir şey olacak diye bir katatonik döneme giriyormuş gibi bir hallere giriyorlar. Orada o şeyi bekliyorlar ileri. Yani ölümü öldürme fikri bile insanlara böyle daha ölmemiş insan, daha kanser hastası ama ölmemiş ama kendini dondurtuyor. Bir ihtimalse diyor. Hiç kabristana ziyarete gidiyor musun ya?
Ben gidiyorum. Hatta yani burada Tanıdığım kimse olmadığı için mezarlıkta sürekli gittiğim bir mezar var mesela. Her pazar, bazen 2 haftada bir pazar günleri gidiyorum. Kur'an'ın biz yaşayan insanlar için kendimizi ölüme hazırlamak için çok büyük bir fırsat olduğunu düşünüyorum.
Erhan öldün diye Allah gecinden versin. Allah hayırlı uzun ömürler versin diye de dua ederiz yani. Bak böyle de bir şey var. Efendimiz böyle uzun ömürler dileyin ki artık o ömrünün bir şekilde bereketini de gör inşallah. Öldün diyelim. Erhan'ı yıkadık. Erhan'ı işte kefenledik. Erhan'ı kabrine yatırdık. Ebedi istirahatgahına. Ölen insan son giden kişinin ayak seslerini dahi duyarmış. Münker ve nekir gelene kadar ki süreçte bunları son giden kişinin ayak sesini dahi duyuyor.
Kabirde diyorsun, melekler diyorsun, münker diyorsun, nekir diyorsun, tamam hadi.
Evet, münker nekir geldiğinde dinin nedir diye sorduğunda bak şu varmış ha. Tamam eyvallah, Müslüman doğdun, Müslüman yaşadın, Müslüman öldün. Ama gerçek bir Müslüman gibi hayatını yaşamadıysan o dilin bağlanıyormuş zaten. Yani tamam kimlikte Müslüman yazıyor olabilir ama
Bizim ümidimiz ne biliyor musun? Bizim duamız Müslüman olarak dilimizde şehadetle vefat etmek. Nasıl ölürsen öyle dirilirsin.
İnşallah, inşallah,
Nasıl yaşarsan öyle ölürsün. Düstur bu. Ölümle ilgili en büyük düsturumuz bu. Nasıl yaşarsan öyle ölürsün, nasıl ölürsen öyle dirilirsin. Bizim ana felsefemiz, burada konuştuğumuz şey de aslında bu. Kabir ziyareti yapıyor musun dedin. Yani biz genelde annem sağ olsun biz yaparız bol bol kabir ziyareti. Hatta bir arada şey dedim yani sürekli ölüleri ziyaret ediyoruz, biraz dirileri ziyaret edelim diye. Valla yani tamam ölümü hatırlayalım, ölümü hatırlamamız da gerek. Bolca hatırlamamız gerek. Aynı şu an bu programda konuştuğumuz gibi insanların bizi izlemesi, kendi aralarında bunu konuşması gerek ki yaşamlarını ona göre düzenleyebilsinler. Ölümü hatırlama sebeplerimizden biri bu. Ama ölümü ümitsizlikle hatırlamamalıyız.
Bence
Ya olmazsa, ya öteki tarafa cehenneme gidersem, işte ya şöyle, bunlar adamı umutsuzluğa sürükler. Allah korusun umutsuzluğa sürüklemesi çok başka yollara sapmasına neden olur. Bizim ölümü hatırlamamız, kardeşim ölüm var eyvallah ama yani öldüğümüz zaman da cennete gideceğiz kardeşim yani Allah'ın izniyle.
İnşallah, inşallah Erhan. Umutla korku arasında bir nüans var. O nüansta yaşamamız gerekiyor. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz. Çok metanet verici bir söz. Ben birisi vefat ettiğinde direkt ona gider bunu derim yani bir yakını vefat edene.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
İnna ileyhi raciun yani. Ondan geldik, ona gideceğiz.
En nihayetinde biz burada ölüm derken yaşamı anlatıyoruz aslında. Nasıl yaşamı anlatıyoruz?
yeni bir yaşam. Yeni bir yaşamı.
Hayır. Bizim hepimizin duyguları var. Hepimizin hissettiği şeyler var. İyi, kötü, işte sinirli, üzüntülü, unutamadığımız şeyler var. Bizim en nihayetinde bir yaşantımız var. Biz ölümü anlatırken dedim ya yaşamı anlatıyoruz. Neden yaşamı anlatıyoruz? Ölümü hatırlayıp o yaşamı düzene sokabilmek için.
Kim umar senden vefayı, yalan dünya değil misin? Muhammed Mustafa'yı alan dünya değil misin? Diyelim. Dünyanın yalan, Efendimiz'i bile alan dünya olduğunu unutmadan.
Program başından beri şey demek istiyorum ya. Bunun çok meşhur bir replik, hatta bu replik galiba bir şiir veya bir beyit olması lazım. Şey diyor, ölüm ölüm dediğin nedir ki gülüm? Ben senin için yaşamayı göze almışım. Ben de programı bu sözlerle bitireyim istedim. Az önce de bahsettik ya, o tarla vardı ya hani az önce dediğim. İnşallah o tarlaya gerçekten güzel ekinler ekip biçmesi de ahirete kalır. Mükafatı da ahirete kalır.
Ölüm büyük ihtimalle yaşamın tek ve en iyi icadıdır. Yaşamın yaşam koçudur. Ben söylemiyorum. Steve Jobs söylüyor. O da öldü.
Vallahi ya, o kadar İslam'dan bahsedip beni niye alkışlıyorsun abla?
İşte bizi dinlemezler ama Steve Jobs'ı dinlerler diye söyledim.
Adam Steve Jobs'tan bahsetti. Ben Aziz Mahmut Hüdayi'den okudum.
Çünkü Steve Jobs Apple'ı buldu. Apple'ı kurdu. iPhone'u kurdu. İşte millet onu dinler ama beni dinlemiyor. Ben onu anlatmak istedim burada.
Bir gün sen de dinleyecekler Erhan.
Sen de biz dinliyoruz kardeşim, ne yapalım işte, mecburen burada.
Sen de biz dinliyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bizi dinlediniz. İyi ki de dinlediniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Abone de olun.
Kendinize iyi bakın.